Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu haftada dedik ki bölünebilme kurallarını yapalım. Çünkü belirli belirli sıralamadan gittiğimize göre bugünkü bölünebilme kurallarını incelerken şöyle bir şey yapacağız. Bölünebilme. Öncelikle sizinle şunu konuşmak istiyorum. Kalan kümesi. Arkadaşım kalan kümesi mantığını iyi oturtmamız lazım kafaya. Mesela diyelim ki herhangi bir şekilde tam sayıları, bakın doğal sayılarda çalışmıyoruz kalan kümesi yaparken. Tam sayıları beşe böldüğümüzde kalan kümesi ya sıfırdır, ya birdir, ya ikidir, ya üçtür ya da dörttür. Doğru değil mi? Bunu kullanabilirim. Şimdi ben buradan bir şey merak ediyorum. Acaba beşe böldüğümde, beşe böldüğümde ikinin dengi kimler var? Yani beşe böldüğümüzde iki kalanını veren sayılar kimler var? Baktık, kafadan iki var. Tabii iki kalanını veren en küçük doğal sayı ikidir. beş ekle, A, geçen hafta anlattığımız artışık yedi. beş ekle on iki, beş ekle on yedi. Yardırdı gidiyor. beş çıkar eksi üç. beş çıkar eksi sekiz. Aa hocam negatif kalan da mı olur? Olur arkadaşım. Buradaki negatif kalanı sana verir. Asıl önemli olan bunu kalan kümesinin içine katmandır. Farz-ı misal şöyle bir örnek verelim. Eksi kırk üç sayısının sayısının dört ile bölümünden kalanı nedir diyelim. Şimdi şunu düşünmek lazım. Öncelikle dördün kalan kümesi sıfır, bir, iki, üç. Doğru değil mi? Tabii. Buranın içine katmam lazım eksi kırk üçü. Arkadaşım sen bölmeyi yaparken dörde böldün. Burayı daha küçük bir sayıya tamamlamıyor muydun? Şu an matematikte yasak bir şey yapıyoruz ama yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Eksi on bir kere var. Eksi kırk dört. Burada daha küçük oldu ki çıkarma artı gelsin. Artı bir. Evet. Eksi kırk üç sayısı aslında bir sayısına denktir. Kimde? dörde bölümünden kalan kümesinde. Bu yüzden arkadaşlar kalan negatif olur ama siz bunu pozitif yapmak için bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Ya da hocam ben amelelik yapacağım. Buna dört ekleye dört ekleye dört ekleye gidersin. Biri gördüğün an durursun. Biri gördün mü durursun, artık ileriye gitmezsin. Çünkü bir dördün kalan kümesi içine girmiştir. Şimdi arkadaşlar ben şunu istiyorum. A, B, C, D dört basamaklı bir sayı. Şimdi basamaklı kavramı geçtiğinde ilkokuldan beri bildiğimiz çözümleme. Bina, bina artı yüz B artı on C artı bir D. Aslında bütün bölünebilme kuralları buna bağlıdır. Nasıl hocam? iki ile bölünebilme. Ula hoca sen de bunu mu anlatıyorsun? Bak şimdi neler olacak. ikiye e, bin tam bölünüyor. A ile çarpıldığında tam bölünür. Kalan sıfır.
yüz ikiye tam bölünüyor, B ile çarpıldığında tam bölünür. on ikiye tam bölünüyor, C ile çarpıldığında tam bölünür. Kala kala bir D kaldı. O yüzden siz mecburen son basamağa bakıyorsunuz iki ile bölünüp bölünmediğini anlamak için. Tabii. Şimdi mesela üç ile bölünebilme. üç ile bölerken bin, bini üçe böldüğünüz takdirde ne oldu? dört basamaklı bir sayı için konuşuyorum. Ha beş basamaklı da konuşabilirsin. Kalan kaçtır? dokuz yüz doksan dokuz kere var bir A. Baktınız doksan dokuz bir B. Baktınız dokuz bir C artı D. A demek ki sayının rakamlar toplamı. Tabii sayının rakamlar toplamını al üçe böl, kalan neyse odur kardeşim. Elin oğlu şöyle bir şey desin. on, yedi, üç, beş, sekiz, sekiz, on altı. on, yedi, üç, beş. Cibir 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 cibir. on yedi. Şu şekilde giden sizin elinizde elli sekiz basamaklı sayının, sayının üç ile bölümünden kalan nedir dedi adam. Olaya bak. Hocam dörtlü dörtlü grup var bak. bin yedi yüz otuz beş, bin yedi yüz otuz beş bu şekilde devam ediyor. Şimdi elli sekiz basamaklı sonda iki basamak artmış. Yani on yedide kesmişim. Demek ki elli altılı dörtlü gruplardan elimde on dört tane var. Yani on dört tane burada bir artı yedi artı üç artı beş var. Bir de artıdan bir artı yedi var. Baktınız on dört tane sekiz, on bir, on altı var. Artı sekiz var. Bak şimdi neler yapacağım. üç ile bölümünden kalana bakıyorum ya. Bölmeyeceğim gene. bir artı dört, beş. bir artı altı, yedi. Artı üçe böldüm kalan kaç? iki. beş kere yedi, otuz beş. Artı iki. üç artı beş, sekiz. Artı iki. sekizin üçe bölümünden kalan iki. Artı iki. Kaç? dört. dördün üçe bölümünden kalan bir. Ya bölme yapmıyoruz, resmen toplama yapıyoruz. Yani her gördüğünüz sayıyı toplayıp üç ile bölümünden kalana bakabiliyoruz. üçün, hatta sadece üçe ait değil, bütün sayılara aittir aslında bu özellik. Çok cici. Mesela <clears throat> devam edelim. dört ile bölünebilme. dört ile bölünebilme. Gene açtım aynı sayımı. bin A, yüz B artı on C artı D. Hususi dört basamaklı seçiyorum ki bütün kuralları işletebilelim diye. E bin zaten dörde bölünür sıfır. yüz dörde bölünür sıfır. Son iki basamak kaldı. Hatta burada şöyle de yapabilirsiniz. dörde böldün kalan iki. iki C artı D. iki C artı D dördün katı olacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Mesela adam şöyle bir şey diyor. Sallıyorum. İşte A, B, C, kırk, D. dört D. Buradaki D'nin alacağı sayılar. Demek ki bunun dört ile bölümünden kalan bir ise D'nin değerleri.
Abi senin şunlar önemli değil. Çünkü neden? beş basamaklı yüz bin dörde tam bölünüyor. bin dörde tam bölünüyor. yüz dörde tam bölünüyor. Demek ki burası kırk artı D. kırk artı D'nin dörde bölündüğünde bir kalanını vermesi lazım. O zaman D sayısı kaç olabilir? bir olabilir. kırk tam bölünüyor. Artık bundan sonrası dörder dörder gider. dört ekle beş olur. dört ekle dokuz olur. Al. D'nin alacağı değerler bunlardır. Bu kadar. Şimdi o yüzden bizim burada herhangi bir şekilde basamak analiziyle bulamayacağımız bölünebilme kuralı yok. Bakalım. Evet. Çiçeğimiz de bizi çok seviyor. Gün geçtikçe büyüyor arkadaşlar, farkındaysanız. Adam yakında daireyi komple donanacak, evet. Şimdi şöyle ki beş ile bölünebilmeye bakarken e hocam son basamak sıfır beş öyle. Bina gene aynı sayıyı alıyorum. yüz B on C artı D. beşe tam bölünür sıfır, beşe tam bölünür sıfır, beşe tam bölünür sıfır. Evet, son basamağa bakacaksın arkadaşım. altı dura dursun. yedi ile bölünebilme. yedi ile bölünebilme en pisidir. En pisi. <laughs> Mikrop ya. Şimdi şöyle düşünün. Sayıyı bu sefer ben size dört basamaklı tutmasam, daha büyük tutsam. Mesela altı basamaklı bir sayı alsak. Şöyle olsa sayımız A, B, C, D, E, F. altı basamaklı bir sayı aldım. Arkadaşlar altı basamaklı sayıyı açarken şunu bir açıyorum. Arkasında dikkat edin beş tane sıfır var. Demek ki yüz bin A oldu. Doğru mudur? Diğer taraftan bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır koydum. Daha sonra ne oldu? on bin B oldu. bin C oldu. yüz D oldu. on E artı F. Şimdi yediye böle böle gideceğim. Hocam nasıl böleceğim? Şimdi bu F tersten gidiyor. Buradan üçe, buradan yüze böldüm. Şey, yüzü yediye böldüm doksan sekiz, ikide. Devam edin bin. Arkadaşlar bin dediğiniz sayıyı yediye böldüğünüzü bir düşünelim. Düşünelim. bir kere yedi, yedi dedim. üç otuzun içerisinde dört kere yedi, yirmi sekiz, iki dedim, yirmi. yirminin içerisinde iki kere on dört dedim, kalan altı. Arkadaşlar demin söylemiştim. altı aslında yedi kümesinde böler yedi kümesinde altının dengi eksi bir kullanabilirim. Tabii. Eksi bire denktir. Çünkü neden? yedi çıkardığınızda eksi birdir. Doğru değil mi? Aynı kalanı bir. O yüzden ben bu adamı yazarken eksi bir C diye yazacağım. İnanın, inanmayan varsa denesin. Bu da eksi üç B gelecektir. Yani kalan dört gelecektir. Bu da eksi iki A gelecektir. Yani kalan beş gelecektir. Sistem bir kat, üç kat, iki kat. Eksi bir kat, eksi üç kat, eksi iki kat. Yani elinizde verilmiş olan A, B, C, D, E, F, K, L diyelim. Bu sayıyı sağdan üçlü üçlü gruplara ayırıyorsunuz. E sonda iki tane kaldı hocam, kalsın.
Daha sonra bunu bir ile çarpıyorsunuz. Bunu üç ile çarpıyorsunuz. Bunu iki ile çarpıyorsunuz. Bu bölüye artı diyorsunuz. Aynı şekilde bunu bir ile çarpıyorsunuz. Bunu üç ile çarpıyorsunuz. Bunu iki ile çarpıyorsunuz. Bu bölüye eksi diyorsunuz. Daha sonra devam. Bunu bir ile çarpıyorsun. Bunu üç ile çarpıyorsun. Bu bölüye artı. Bu sayıları toplayıp çıkarıp yediye böldüğünüzde kalanı bulursunuz. Mesela adam diyor ki birinin telefon numarasını tahmin etmek istiyormuş. Sapığın biri. Daha sonra işte sekiz yüz kırk iki, başını bilmiyorsun. yirmi üç otuz altı salladım. Şimdi böyle bir sayıda diyor ki buranın yedi ile bölümünden kalanın kaç olduğunu merak ediyorum. Bakalım. sekiz, dört, iki, iki, üç, üç, altı. Hocam ben burayı üçlü üçlü gruplara ayırayım. E bu tek başına kaldı. Bana ne lan? Kalırsa kalsın. Buyurun. bir ile çarptığınız takdirde altı. üç ile çarptığınız takdirde dokuz. iki ile çarptığınız takdirde altı. Topluyorsunuz. Hocam burası on beş, yirmi bir yaptı. Güzel. Şimdi bir ile çarpıyorsunuz iki. üç ile çarpıyorsunuz altı. Daha sonra dört ile dördü iki ile çarpıyorsunuz. Kaç etti? sekiz. Topluyorsunuz on dört, on altı ama bunun önüne bir tane eksi koyuyorsunuz. Daha sonra sekiz. bir ile çarpıyorsunuz sekiz. Hocam burayı bir toparlayalım. Eksi sekiz, on üç. Daha sonra on üçü yediye böldüm. Kalan altıdır arkadaşım. Bitti. Demek ki bu sayının yedi ile bölümünden kalan altıymış. Ha hocam ben bunu yapmayacağım diyen varsa gitsin oradaki bizim elimizde verilmiş olan kaç o? sekiz milyon dört yüz yirmi iki bin üç yüz otuz altı sayısını yediye bölsün. Çok, çok da sıkıntı değil. Şimdi çalışalım. Diyoruz ki sekiz ile bölünebilme, dokuz ile bölünebilme. Bir de onlara bakalım. Sonra katlı oranlardan bir iki örnek verip kafanızda oturmasını sağlayalım. Arkadaşlar bir sayının sekiz ile bölündüğünü anlamak için gene aynı sayıyı kullanıyorum. sekiz ile dedim. Benim kullanacağım sayı bin A, yüz B, on C artı D. E bin sayısı sekize tam bölünür hocam tabi. Var. yüz yirmi beş kere. yüz yirmi beş çarpı sekiz bin yapıyor. Tabi. Ama şu üç basamağı bilmiyoruz. Ayrı ayrı sekize bölmeye gerek yok. A, B, C, D sayısının son üç basamağına bakıyoruz. Çünkü sekiz ikinin üçüncü kuvveti. Mesela dörtte de son iki basamağa bakıyorduk. ikinin ikinci kuvveti. on altı ile bölünebilme sorusu olsam hayvan artık yani dört basamağa bakacaksın, iki üzeri dört. Peki dokuz ile bölünebilmeyi sordu. Diyelim ki yine bin A, yüz B, dört basamaklı bir sayı aldık. on C artı D. bini böldünüz dokuza dokuz yüz doksan dokuz bir A, doksan dokuz bir B, dokuz bir C artı D. üç gibi rakamlar toplamından yürüyorsunuz. Tabii.
Daima rakamlar toplamından yürüyorsunuz ve bölmenin kendisi hariç, yani bölmenin bölme hariç her şeye dağılma özelliği vardır. Adam şöyle bir şey yazıyor mesela. üç bin dört yüz yetmiş iki çarpı altı bin beş yüz kırk dört. sekiz, on bir, on dokuz. Güzel. Şimdi bu sayının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Abi hiç uğraşmana gerek yok. Her şeye dağılıyor dedik. üç artı dört artı yedi artı iki çarpı altı artı beş artı dört artı dört. Devam ettim. altı artı beş artı dört artı dört. Tabii. Artı dört. Şuradan geldiniz. yedi, on dört, on altı çarpı on bir, on altı, yirmi. Devam et. on altı topla rakamlarını yedi. yirmi topla rakamlarını iki. iki kere yedi on dört. Topla rakamlarını beş. Bitti. dokuzdan küçük hale geldi. Bu sayının dokuz ile bölümünden kalan beştir. Bu kadar. Yani bölmeyi istenilen her işlem üzerine dağıtma özelliğiniz var. Artık on ile bölünmeyi konuşmayalım. on ile bölünmede bu tam bölünür, bu tam bölünür, bu tam bölünür. D kalır, gene son basamak olur. Peki on bir ile bölünmek için ne yapılıyor hocam? E işte bir artı bir eksi falan. Ha, aynen. Yani bin A artı yüz B artı on C artı D. Dikkat! D'nin on bir ile bölümünden kalan D'dir. Çünkü D bir rakam her türlü on birden küçüktür. on C, şimdi onun kalanı on. on, on C. Bu dursun bakalım. yüz B, yüzü böldünüz. doksan dokuz, on bire bir B kaldı. Şimdi ben şu onun yerine on, on bire bölümünden kalan kümesinde eksi bire denktir. Tabii on bir çıkarın eksi bir olur. Yani on yerine eksi bir kullanabilirim. Aynı şekilde bin. bin bir on bire tam bölünür. Gene eksi bir kalanını verir. Yani bu adam eksi A artı B eksi C artı D. Üstüne elinizdeki A, B, C, D, E, F, K, L, N ne kadar olursa olsun. Artı sağdan artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı şeklinde çarpıp topladığınızda kalanı on bire böl, kalanı bulursun. Çok iyi. Ama adam böyle sormuyor ki. Şimdi sen bunları biliyorsun. Tabii bunları öğrendin. Artık bölünebilme kuralını nasıl çıkaracağını da biliyorum. Şimdi adamların soracağı dört tane, dört tarz bir soru çözelim. Mevzuyu kapatalım. Şimdi arkadaşlar, elin oğlu şöyle bir şey desin bize. Elin oğlu der. Evet. Ne desin, ne desin, ne desin, ne desin. Bakalım. Öncelikle şöyle bir şey verelim. Örneğin yirmi üç A dört B sayısının otuz altı ile bölümünden kalan on yedi olduğuna göre A artı B en çok kaçtır, en az kaçtır veya işte A artı B nedir ya bakalım. Hocam ne ettin? <laughs> otuz altı ile bölünebilmek. Aa dur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tatlı bir ifade vardır. Bakınız. otuz altıyı aralarında asal iki çarpana ayırıyorsunuz. dört ve dokuz. Güzel. Şimdi bu sayı otuz altıya bölündüğünde on yedi kalanını verdi ama otuz altının çarpanlara bölündüğünde de on yedi kalanını vermek zorunda. Yani biz bu sayının dörde bölündüğünde de on yedi, dokuza bölündüğünde de on yedi kalanını verdiğini biliyoruz. Size de saçma geliyor değil mi? Büyük kalanı nasıl verdi? O zaman kalanı bir daha çarpanlara bölün. Yani on yediyi, on yediyi tutun, dörde bölün. dörde böldünüz. dört kere on altı kalan bir. Daha sonra tutun on yediyi arkadaşlar asılın kaça bölün bir de dokuza bölün. bir kere dokuz, dokuz, kalan kaç? sekiz. Demek ki bu sayı orijinalinde yani yirmi üç A dört B sayısı, sayısı dört ile bölündüğünde bir kalanını, dokuz ile bölündüğünde ise sekiz kalanını verecekmiş. Aman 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 küçükten gidelim büyüğe doğru. Burada büyüğe saygı yok. Şöyle bir durum. Son iki basamağa baktık. Tabii büyüğe her zaman saygılı olacağız diye bir şey yok. Ona dikkat edelim. Büyük sevgiyi gösterirse biz öyle saygılı oluruz. Şimdi şurası arkadaşlar ne oldu? kırk bir. Tabii bir kalanını verecek ya. Hemen dört ekledim kırk beş. Hemen dört ekledim kırk dokuz. Bu sayılardan herhangi biri olabilir. Tabii dört ile bölümünden kalan bir. iki, üç, A. iki, üç, A. iki, üç, A. Şimdi buradan sonra rakamlar toplamına bakalım. iki artı üç artı A artı dört artı bir. Topla anam. beş, beş de buradan on. on artı A'nın dokuza bölündüğünde sekiz kalanını vermesi için A yedi. Bak on yediye gidiyor. Gel bir de bunu toplayalım. iki, üç, A, dört, beş. beş, dokuz da buradan on dört. on dört artı A. dokuza bölümünden sekiz kalanını vermesi için üç. Gel bir de buna gidelim. iki artı üç artı A artı dört artı dokuz. Topla. beş, dokuz, on sekiz. O sekiz kalanını vermesi için A direkt on sekiz, sıfır sayabilirsiniz dokuza bölümünden A. A direkt sekiz. Şimdi baktık biz ikisinin toplamını en çok aradık. E bu dokuz iken bu da sekiz olabiliyor. O zaman dokuz artı sekizden cevabımız on yedidir. Alabileceği en çok değer on yedi olur arkadaşlar. Çok mantıklı. Şimdi <clears throat> bu mantıkla bir de şuna bakalım.
Adam diyor ki <clears throat> yüz seksen yedi, yüz seksen yedi, cibil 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 on sekiz. Kaç basamaklı olsun? üç üçlü ayırdım. elli altı basamaklı sayısının elli beş ile bölümünden kalan nedir? Hocam o ne lan? Şimdi şöyle tuttunuz. Bakıyorum, tipine bakıyorum şimdi bunun. Aralarında asal iki çarpan beşe on bir. Hemen beşe atladınız. Dedik ya büyüye saygı yok. beşe atladığınız takdirde yüz seksen yedi, yüz seksen yedi, zibil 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 on sekiz. beşe böldüğümüzde bunun kalanı yüzde yüz üçtür hocam. E doğru. Son basamak, son basamağı böldün beşe üç. Şimdi on bire bakalım. yüz seksen yedi, yüz seksen yedi pek başı değil daha sonu önemli gibi bunun. yüz seksen yedi, on sekiz artı eksi artı eksi artı. Bir sonraki yüz seksen yedi eksi artı eksi. Bir sonraki gene şöyle yan yana alalım. yüz seksen yedi artı eksi artı. Bakın şurada bir başa dönme var. Bak bak. Artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı. Yani şu üçlüye baktığınızda şu üçlü artı yedi eksi yedi doğru değil mi? Buradan baktığınızda artı yedi eksi yedi eksi sekiz artı sekiz artı bir eksi bir, yani her altı rakam kendini sıfırlıyor. Doğru mudur? E şimdi burası elli altı basamaklıydı. O zaman bizim burada iki basamağa çıktığımızda elli dört var. elli dört de şans eseri altıya tam bölünüyor. altıya tam bölündüğü için burada dokuz tane altılık grup var. Yani burası komple sıfır yapıyor arkadaşım. Buraya baktın yedi. Demek ki on bir ile bölümünden kalan yediymiş bu sayı. Tertemiz. Şimdi on bir ile bölümünden kalan yedi. beşe bölümünden kalan üç. Buradan sonrasını hissedeceksin. Nasıl hissedeceksin? Hissedeceksin tabii. Tabii. Diyeceksin ki elli beşten öyle küçük bir sayı var ki bu sayıyı beşe böldüğümde üç kalanını, bu sayıyı on bire böldüğümde yedi kalanını veriyor. Bu sayı vardır, tektir. Kesin. Yani elli beşten küçük bu sayı bir tanedir. Tektir derken tek sayı değil. Bu çift olabilir. Bu sayı bir tanedir. elli beşten küçüktür. beşe böldüğünde üç kalanını, on bire böldüğünde yedi kalanını veriyor. on birden yürümek mantıklı. yedi desen yedi olmadı. on bire böldüğümüzde yedi kalanını veren diğer sayı on sekiz desen on sekiz, on sekizi beşe böldün üç, on sekizi on bire böldün yedi kalanını verdi. Arkadaşlar bu sayı on sekizdir. Yani demek ki bunun elli beş ile bölümünden kalan on sekiz deyip kapatabilirsiniz. Aslında şu an size iki soruyla dört farklı soru tarzı verdim. Ne verdim? Dedim ki her zaman bir sayının bir sayıya bölümünden kalan Onun çarpanlarının da o sayıya bölümünden kalanla aynıdır. Ama kalan büyükse tekrardan bölünme özelliği olduğu için ayrı ayrı o çarpanlardan daha küçük kalanlara indirgiyoruz. İndirgedikten sonra bu sayının dörde ve dokuza bölündüğünde kaç kalanı verdiğini hesaplamış oluyoruz. Buradan sayı tahmini yapıyoruz. Bir ikinci tarzımız gene aynı şekilde bir sayıyı asal çarpanlarına ayırıyoruz. Aralarında asal iki çarpan ayırıyoruz. Bu aralarında asal iki çarpanın kalanlarından, tabi o sayıyı böldüm. Kalanlarından acaba bu sayı gerçek sayıya bölündüğünde kaç kalanına verir onu tahmin ediyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.